Geçenlerde metrodan indim, yürüyen merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorum. Bir tane çift var. Ondan sonra gençler böyle. Çocuk muhtemelen bir yere yetişecek, yani gidecek bilmiyorum. İşte niye uyandırmadın beni diye kıza söyleniyor. Kız da diyor ki ben diyor uyandırdım hayatım ama diyor çok yorgundun sen uyanmadın. Ondan sonra işte birkaç defa daha gelebilirdin uyandırmak için diyor. Kız da diyor ki 10 dakikada bir geldim zaten yanına ama hani çok yorgundun uyandıramadım ben seni. Çocuk da bu sefer niye 10 dakikada bir geldin? Biraz daha sık gelebilirdin. Uyanana kadar bir işte başımda durabilirdim vesaire demeye başladı. Kız da hiç sesini çıkartmıyor. Zaten çok böyle çıtı pıtı narin bir kız yapısı vardı. Ses tonu da aynen o şekilde. Şimdi çocuk konuştukça ben geriliyorum. Çocuk konuştukça ben geriliyorum. Hani kız bir şey söylemeyince ben iyice çıldırıyorum. Yani dönüp diyecektim ki çocuğum sen daha ne istiyorsun? Hani sen daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı istiyorsun? Hani birazdan benden bulacaksın çünkü. Ve ben de böyle hani tam Arzu sus, bulaşma, bir şey deme. Hani sonuçta tanımıyorsun, etmiyorsun. Hani çiftlerin arasına girme ama hani kızın kendini savunamaması beni iyice çıldırdı yani. Çocuğa sinirlendiğimden çok bu sefer kıza sinirlendim. Hani sen niye iki çift edemiyorsun, sinirlenmiyorsun, hakkını savunmuyorsun? Çocuk sana oradan üstüne geliyor. 10 dakikada bir uyandırsaydın, şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın. Ya dönüp diyecektim ki sen kimsin kardeşim ya? Hani kur alarmını uyan o zaman. Bu senin annen baban mı? Peşinde koşacak senin. Hani seni seviyor, değer veriyor diye bir şey yapıyor da hani bu kadarı da fazla yani. Sabah sabah gelmişti beni. Yani bazen aşkım kapışmaya hak veriyorum. Hani dönüp diyecektim ki kıza sıç ağzına, sıç ağzına ya. Hak ediyor yani, sıç ağzına ama olmuyor işte öyle. Hani sıç ağzına demek bazen çok kolay ama bu ülkede şu bakış açısıyla kişiye istediğini söyle, istersen ağzını sıç, gene de anlamayan anlamaz.